şu anda Kayseri il sınırındayız. Gördüğünüz gibi Çelebi ile beraber güzel bir video, güzel bir içerik çıkacak. Umarım beğenirsiniz. Ee, şimdi Kayseri vloguna hazırlamak için Kayseri'ye doğru yola çıkıyoruz. Evet. Hadi bismillah. Evet. Hem Kayseri, bu arada Nevşehir il sınırını geçmiş olduk. Ve şimdi de Kayseri'de ayak bastıktan sonra yolumuza devam ediyoruz. Yani Kayseri'nin bu arada e, Soğanlı da Kayseri'ye bağlı. Kayseri'ye de gelmiş olduk şu anda. Yeşilhisar diyor. Abi şuraya baksana ya. Yani yolları güzel diyemem. Ama e, manzara mükemmel. Yani bildiğin kanyonun içinden gidiyorum şu anda. Arkamda görüyorsunuz, ben önümü görüyorum, gösteremiyorum. Kusura bakmayın. İmkanlarım buraya kadar ama yani şurası da neymiş öyle ya. Evet, zaman da böyle arkamdan akıp gidiyor. Değerlendirmek lazım. Abi şu başka bir şey burası ya. Bu ne anasını satayım, ben anlamadım. Yani şurayı şöyle durup göstereceğim ama ne kadar gösterebilirim onu bilmiyorum. Şunu şöyle alayım. Bunu da şöyle çevireyim. Çevireyim abi. Heh. Şöyle dön abi. Bir şey oldu ama. Başkanım kusura bakma. Evet, burası da böyle gördüğünüz gibi e, ne diyorlardı? Vadi. Ihlara Vadisi. Abi gördüğünüz gibi manzara gerçekten güzel. Ee, güzel öz mahallesiymiş burası. Daha önce köymüş, şimdi mahallesi olmuş. Yani peri bacaları, oluşumları hepsiyle beraber bu şekilde. Ama bu vadi de enfes güzel ya. Böyle vadinin içinde motosiklet sürmek herhalde bu olsa gerek. Az önce vadiye çıktık, şimdi indik, ulan ne oluyor falan filan demeye başladım. Yani burada da şöyle bir şey var.
Allah bu sesler geliyor mu bilmiyorum. Ama şöyle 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 böyle böyle. Hadi bakalım. Oo, şimdi size muhteşem bir manzarayla karşı karşıya bırakıyorum. Ne acaba? Abi baksana ya. Burayı da alıp bilmem ne manastırı diyeceksin anasını satayım. Yapıştıracaksın gidecek. Evet. Meşhur Soğanlı'ya geldik. Soğanlı ören yeri diyor. Bakalım. Yani bu Soğanlı yazısı e, Ürgüp'ten beri var ya. Ürgüp'ten beri Soğanlı var yani. O keşiş e, manastırı bile Ürgüp'ten daha önce olmasına rağmen Ürgüp'ten sonraki Soğanlı geç Soğanlı tabelasından sonra çıkmaya başlamıştı. E, sanırım bayağı büyük bir yer. Ben de ilk defa geliyorum. Bu tecrübeyi de sizinle paylaşacağız. Hadi bakalım. Evet, zamanında bu karşıda görmüş olduğunuz yerler yerleşim yeri olarak kullanılmış. Şu anda herhalde ahır olarak kullanılıyor. Yaşam olduğunu düşünmüyorum. Bu alt bölgelerde de evler var. Kimi peri bacaları da e, şu anda ev olarak kullanılıyor herhalde. Herhalde. Hiç de oralara çıkamam. Yani buradan alacağımı alayım. Yoluma devam edeceğim sonrasında.
Abi ışıklandırma falan da yapmışlar ya. Abi bu ne lan lan? Oh. Bedava görsellik. Yani Ömer abi haklıymış abi. Motordan inmeden gezersin demişti adam. Boşuna demedi. Bak dememiş yani. Abi burada durayım ya. Burada durayım. Güzel bir plan yapıp dönüş yoluna geçelim artık, değil mi? Bence video buraya kadar yeter. Ee, siz de devamı için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Yorum bırakın. Artık kendimizi bir şekilde sizin isteğiniz doğrultusunda düzeltmeye çalışacağız. Hoşça kalın. Kapadokya, Nevşehir, Ürgüp, artık Göreme, her yerden çektik. Hoş, yani laf söyleyecek bir şeyim yok. Artık dönüşe geçebiliriz.
Bakalım bu kulaklıklarda çekiyor mu çekmiyor mu? Ses geliyor mu bilmiyorum ama bir tekrar yapacağız burada.